Emlakçı tutulur mu? Tutulursa neyle tutulur? Tuttuktan sonra nasıl geri bırakılır? Hepsinin cevabı şimdi. Gün geçmiyor ki her gün enteresan şeyler duyalım veya duymayalım. Bu haftada duyduğum en enteresan kelime şöyle oldu. Buğra Bey, ben seni neden tuttum biliyor musun? Ya şimdi e, garip bir cümle değil mi? Biz kimiz? Biz alıcı ve satıcılar arasında yedi eminlik görevi gören, emlak alım satımında e, sizlere danışmanlık hizmeti veren emlak uzmanlarıyız. Dolayısıyla insanlar bir emlak uzmanının emlak hizmetinden faydalanabilir, lakin emlakçı kelimesiyle tutulmaz. Ve bunun bedelinin karşılığı komisyon ücreti değil, emlak hizmet bedelidir. Dolayısıyla ne diyoruz? Emlakçı tutulmaz, emlak uzmanıyla beraber yatırımlarınıza değer kazandırılır. Emlakçı komisyonu almaz, hizmet bedeli sunulur diyoruz. Kendinize iyi bakın, esen kalın.